Şöyle göstereyim. Bura televizyon kulesi, bizdeki Çamlıca şeyi gibi. Kulesi gibi. Sinyaller falan geliyor. Şu an tam Amerika. Oğlum şuna bak, şu görüntüye bak. So windy bro.
Oğlum bu pencere ne amına?
Soğuktan mı çalışmıyor ha? Soğuktan GoPro çalışmıyor. Şöyle göstereyim. Soğuktan batarya donuyor. Az önce kapandı. Çok rahat konuşamıyorum.
Çok soğuk ve inan.
Şöyle göstereyim. Burada arkadaşlar var gruptan. Hadi gel yukarı çıkalım.
Emin miyiz?
Eminiz.